Hardware Plus'tan herkese merhaba, ben Eren İmdat. Uzun zamandır beklediğim bir cihazdı gerçekten. Lansmanından beri keşke gelsin de kullanayım, hadi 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 diye böyle çok heves ettiğim bir cihazdı. Ve sonunda geldi. Aydoğan kutu açılışını yaptı ve incelemesini de bana bıraktı bu güzel cihazın. Şimdi de bu güzel cihazın yani Mi 11 Lite'ın incelemesine geçelim. Hemen tasarımıyla başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten uzun zamandır kullandığım en keyifli, en güzel tasarıma sahip cihazlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Neden? Çünkü boyutuyla, hafifliğiyle, inceliğiyle gerçekten beni cezbetti. Öncelikle bunu söylemeden geçmeyelim. Yüksekliği 160.53 mm, genişliği 75.73 mm, kalınlığı gerçekten çok ince olarak 6.81 mm ve ağırlık kısmında benim şu ana kadar neredeyse bu amiralleri kullandıktan sonra acayip olarak zevk aldığım bir ağırlıktan bahsedeceğim. 157 gram gibi bir hafifliği var. Yani inanılmaz bir hafiflik. Reno 4 kullanırken diyordum ki gerçekten çok hafifmiş ama bu telefon ondan da o da 164 gram falandı böyle. 157 gram yani takribi 7 gramlık bir daha hafif bir telefondan bahsediyoruz burada. Gerçekten de çok güzel. Tasarım kısmına devam edecek olursak eğer burada alt tarafta bir Type-C girişi var. Yan tarafta hoparlör ızgarası ve diğer tarafta da SIM ve SD kart takabileceğiniz bir soket bulunuyor. Üst tarafında da burada bir mikrofon ve IR Blaster yani burada kızılötesi algılayan sensör bulunuyor. Sağ tarafına baktığınızda ise burada ses açma kapama tuşları ve bir güç tuşu var. Güç tuşuna entegre olmuş bir şekilde de parmak izini okutabiliyorsunuz. Parmak izi inanılmaz hızlı. Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Yüz tanıma da var. Yüz tanımayı çok kullanmıyorum. Parmak izi yanda olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani telefonu tuttuğumda ben burada hemen buradan bastığımda açılması benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden burada olması gayet güzel. Ekranı gayet güzel, canlı, büyük ama şu anlık tasarımdan bahsedeceğim için detaylardan bahsedeyim. Kamera çıkıntısı neredeyse yok diyebilirim yani. Bayağı ince tutmuşlar yani. Burada 64 megapikselin gerçekten hakkını vermiş ve ince tutmayı da başarabilmişler. Ayrıca içerisinde 4250 mAh pil var ama o pili gayet güzel sığdırmışlar. Evet, arkası plastik ama böyle cam görünüm. Zaten hani böyle vurduğumda da cam hissiyatı veriyor size. Yan tarafları plastik, onun plastik olduğunu anlayabiliyorsunuz ama genel itibariyle elde tutuşu, cepte taşınması falan gerçekten çok güzel olmuş. Bu yönden çok beğendim Mi 11 Lite'ı. Ayrıca burada Xiaomi şöyle bir şey yapmış. Mi 11 Lite'ın 4G ve 5G versiyonları var bildiğiniz gibi. 4G versiyonunda ayrı renk, 5G versiyonunda ayrı renk olarak çıkarmış. Burada elimizde bulunan 4G versiyonunda siyah, pembe ve mavi renkleri var ama 5G versiyonunda siyah, yeşil ve sarı renkleri var. Benim en çok sevdiğim renkler iki tanesi, bir Fenerbahçeli olarak da Mi 11 Lite'ın 4G versiyonundaki, yani bu elimizdeki Bubble Gum Blue, yani işte sakız mavisi dedikleri renk ve sarı renkli 5G versiyondaki sarı rengi gerçekten çok hoşuma gitmişti. Farklı duruyor. Diğerlerinden işte siyahtan veya yeşilden bence daha güzel durduğunu söyleyebilirim. Ekran kısmına geleceğim şimdi. Bu telefondaki ekran gerçekten çok güzel. Yani bir orta seviye telefona yakışacak bir ekran, onu söyleyeyim. Xiaomi artık 10. yılıyla beraber bazı işleri düzeltmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de ekranı. O yüzden bu ekran önemli. Neden önemli? Şöyle özellikleri var ki sizi gerçekten memnun edecek. 6.55 inç AMOLED bir ekrana sahip, 1080'e 2400 yani Full HD Plus bir ekrana sahip. Ayrıca 402 ppi'lik bir oranı da var. Ekran 90 Hz arkadaşlar. Bunun yanında da 240 Hz ekran örnekleme hızı var. Bu ne oluyor? Yani siz ekrana dokunduğunuzda o algılama hızı da burada arttırılmış. Yani 90'a 240 olması orta seviye bir telefon için gerçekten çok güzel. Ayrıca bu ekran HDR destekliyor. HDR'ın yanında HDR10 destekliyor ve DCI-P3 gamutunu da destekliyor. Bunun dışında da Delta E ve GLCD oranları da gerçekten çok güzel, 0.55 olarak verilmiş. Bu demek oluyor ki yani bir referans monitör ekranı nasılsa burada da aynı o ekranı, o renkleri görebiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir gelişme Xiaomi adına. Ayrıca en önemli noktalardan bir tanesi de 10 bit ekrana sahip bu ekran. Yani bu 10 bit ekran derinliğini nasıl farkını anlayabiliyorsunuz. Ben mesela kullandığım diğer AMOLED ekranlarda bunu fark edebilirim. Atıyorum yine Renault'dan örnek vereyim. Reno 4'ü elime aldığımda ikisini de böyle yatay modda bir video açtığımda o 10 bit ekranın renk derinliğinin daha doğru olduğunu, renklerin daha göze hoş geldiğini en azından anlayabiliyorsunuz. Bu konuda 10 bit olması gerçekten çok güzel olmuş. Xiaomi'yi buradan tebrik ediyorum. Ayrıca 500 nit parlaklığı var. Bu 500 nit ışığa göre, yani dışarıdaki ortamdaki güneş ışığına göre de 800 nit parlaklığa kadar ulaşabiliyor. Ben hiçbir problem yaşamadım güneş altında kullanırken ki özellikle şu aylarda, yani Mayıs'a girdiğimiz aylarda burada ekranı yani güneş altında olduğunda kullanımı gayet keyifli ve üzmüyor sizi en azından. Yani bir göremedim ben parlaklığı fullleyeyim falan yapmıyorsunuz. Genelde %60, 70 hatta 80 civarında bile güneş altında rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ayrıca bu ekran Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Yani 6 ve Victus'tan sonra daha iyi bir ekran korumasına sahip. Yani Gorilla Glass 5 olması, özellikle orta seviyede olması gayet güzel ve beklenir bir seviyede ve %84.96'lık bir ekran kasa oranı var ki gerçekten çok güzel. Sol üst tarafa da kamera kısmını koymuşlar, ön kamerayı. Hiçbir şekilde de rahatsız etmiyor ekrana bakarken. Çerçeveleri beni rahatsız etmedi ama sanki hafiften bir kalınlık var. O da zaten orta seviye bir telefona göre bence gayet normal. İşlemci kısmına geleceğim şimdi. Burada artık markaların bir yerde tıkandığı nokta işlemciler. Çünkü bildiğiniz gibi dünyada bir çip krizi yaşanıyor ve bu çip krizinden dolayı da hangi işlemci çoksa markalar da telefonlarına o işlemcileri koymaya başladılar. Burada da Snapdragon 732G işlemcisi var. Bu Redmi Note 10 Pro ve Poco X3'te de aynı işlemci vardı. Buradan nasıl bir performans olduğunu anlayabilirsiniz açıkçası. Çünkü hani detaylı bir şekilde bunu bahsetmek bence pek yersiz oluyor. Bu yüzden de hani detaylarına inmeyeceğim ama yine de size işlemci performansını, işte günlük kullanımdaki nasıl olduğunu tabii ki de anlatacağım. 618 yani Adreno 618 GPU birimi de burada eşlik ediyor. 6 GB RAM ve 64 GB hafıza, 6 GB RAM, 128 GB hafıza, 8 GB RAM ve 128 GB hafıza olmak üzere seçenekleri var. Benim elimdeki şu anda burada 6 GB RAM ve 128 GB RAM'e sahip olan model. RAM tarafında kullanılan LPDDR4X RAM'ler kullanılmış ve depolama tarafındaysa UFS 2.2 depolama birimi kullanılmış. Ben tabi bildiğiniz gibi yine popüler testleri yaptım, performans testleri. Antutu, Geekbench, PC Mark, 3D Mark gibi testleri yaptım. Bunların sonuçlarını söyleyeceğim size. Burada kaydettim ben, hemen onlara bir bakalım. Antutu'da 345.981 puan almış. Geekbench'te tek çekirdekte 557, çoklu çekirdekte 1767 puan almış. PC Mark performans testinde 8102 puan almış. 3D Mark performansında da 1098 puan almış ve ayrıca 6.60 FPS'te bize değer vermiş. Bu orta seviye bir telefona göre bence gayet yeterli. Ben şunu çok merak ediyordum. 4G ile 5G arasındaki bu işlemci farkı. İşte 5G versiyonunda Snapdragon 780 var. O gerçekten güzel bir işlemci. Yani orta seviyenin en üst işlemcisi şu anda. Keşke o olsaydı, o gelseydi, onu test etseydik istedim ama 4G versiyonunda bence şu an için gayet yeterli olarak gözüküyor. İçerisinde MIUI 12 var ve Android 11 ile geliyor. Şimdi kullanıcı deneyiminden bahsedeceğim biraz. Kullanıcı deneyimi olarak bir tane güncelleme geldi bana telefonu açar açmaz. Daha doğrusu Aydoğan'dan aldıktan sonra bu güncellemeyi yaptım. Çok güzel, bir sorun yok. Ama karşılaştığım bazı MIUI sorunları var. Bunlardan bahsedeceğim. Her zamanki gibi MIUI'da problemler olabiliyor. Burada yine bildirim problemi var arkadaşlar. Yani atıyorum Facebook'ta sizi birisi gönderinizi beğendi veya işte yorum yaptı falan filan. Burada kesik olarak veriyor. Note 8 Pro kullanmak videosunda bunu koyamamıştım ama şimdi burada yakaladım o hatayı ve koydum. Bunun dışında şöyle bir şey var. Bence bu telefona mı özgü veya işte güncellemeye mi özgü gelen güncellemede? Duvar kağıdını değiştirdiğimde, özellikle 3. parti uygulamayla değiştirdiğimde, yani Zedge gibi bir uygulamada değiştirdiğimde bir saat sonra tekrardan sıfırlanıyor. Ve bu sıfırlaması şu şekilde oluyor.
Ekrana geri ekrana attığımda, yani ana ekrana attığımda ikonlar sanki tekrardan geliyor. Telefonu sıfırdan başlatıyormuşum gibi bir efekt oldu. İkonlar tek tek böyle sıra sıra tekrar geliyor. Orada RAM mi tutamıyor yoksa hafızada mı bir problem oluyor, işlemci kısmında mı bir problem var çözemedim ama burada ikonları tekrardan hani telefon yeniden başlatırmış gibi geliyor ve duvar kağıdı da stok Android, daha doğrusu MIUI arayüzünde olan duvar kağıdı geliyor. Böyle bir problemle karşılaştım. Neden böyle bir şey yaptı açıkçası hiçbir fikrim yok. Ayrıca ben karanlık modda kullanıyorum. Facebook'ta anlamsız bir şekilde bir normal moda geçiyor, yani beyaz temaya geçiyor, bir karanlık temaya geçiyor. Kafasına göre hareket yapıyor. Facebook'un ayarlarında da kontrol ettiğimde mesela ana tema beyazken bu sefer karanlık moda çıkmıyor. Böyle sorunlarla yaşadım ama onun dışında hiçbir problem yaşamadım ve bildiğiniz gibi artık oynadığım oyunlar da sabit, işte PES olsun, PUBG olsun, Crossroad olsun, bu tip oyunlarda gerçekten güzel bir deneyim sunuyor ki zaten hani bu işlemci de diğer telefonlardan da bildiğiniz gibi oyun performansını çok fazla değinmek istemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim detay olarak, PUBG'de orta ayarlarda gayet güzel oyun oynatıyor size. Tabii bu GFX Tool gibi uygulamalarla da daha da arttırabiliyorsunuz. PES'te ise burada standart grafik ayarlarında 60 FPS'te gayet akıcı deneyim sunuyor. Burada onu çok beğendim. Zaten ekranı da gayet güzel. Güzel bir oyun deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Onun dışında arayüz zaten bildiğiniz gibi MIUI 12.5 olsa keşke, 11'ler öyle çıksaydı çok daha güzel olur. Çok daha severdim cihazı. Ama şu anda standart 12 ile geliyor. Bu konuda da hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Batarya kısmına geleceğim. Burada Xiaomi birazcık kendi sınırlarını aşmış. Nasıl aşmış? Hatta geriye doğru aşmış. Standart işte Poco'larda, Redmi ailesinde falan 5000 falan görüyoruz ama burada 4250 mAh'lik bir pil var ve standart Xiaomi'nin 33 Watt'lık hızlı şarj aleti çıkıyor. Ben burada PC Mark testi yaptım. Burada bataryada 12 saat 20 dakika gibi bir süre verdi bana. Gayet güzel, ortalamanın üstünde, tabii Redmi Note 10 gibi böyle 17 saat gibi mükemmel rakamlar vermiyor ama gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca ben her zamanki gibi %100'de, %50'de ve %1 olmak üzere 3 tane ekran görüntüsü alıyorum işte çıkardığımda %50'de falan. Burada %1'e düştüğünde peki ne kadar şarjı gidiyor diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Ben gerçekten çok memnun kaldım. Sürekli 90 Hz'de kullandım. 7 saat 44 dakikalık bir ekran açık süresi aldım ki bu gerçekten muazzam. Böyle bir pile muazzam. 4250 mAh gayet iyi bir şekilde sizi götürüyor. Telefon yeni olduğundan da olabilir. Tabii pil oturmadığından da belki bu şekilde olabilir ama şu şekilde olması, 7 saat 44 dakika vermesi bence gayet güzel, yani tüm gününüzü idare edebilecek şekilde sizi götürüyor. Yani ortalama ben 6 saat falan bekliyordum bu pili ama 7 saat ve üzerini görmek benim için mükemmel bir değer oldu. Bu yüzden bu telefonu alacaklar bence pil yönünden hiçbir sıkıntı yaşamayacaktır. Bunu da size söylemek istiyorum. Gelelim bu telefonun kamerasına. Nasıl bir kamerası var? Şöyle söyleyeyim, diğer özelliklere bahsetmeden. Kamera beni ne sevindirdi ne de üzdü. Böyle bir arada kaldım. Neden arada kaldım onu da bilmiyorum. Teknik özellik kısmına baktığımızda 64 megapiksellik bir ana kameramız var. OIS desteği maalesef ki yok. f1.79 diyafram açıklığına sahip ve ayrıca 6 katmanlı Lense sahip. Ayrıca 8 megapiksellik bir geniş açı kamerası var. Bu geniş açı kamerası 119 derece, gayet güzel, ortalama seviyede diyebilirim ve f2.2 diyafram açıklığına sahip. Ben dışarıya çekim yaptığımızda, gittiğimizde Dişah ve Era'yı çekmiştim. Gayet güzel fotoğraflar olduğunu gördüm. Bu konuda da bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gayet güzel fotoğraflar. Ve 5 megapiksellik bir telemakro kamerası var. Bu telemakro sayesinde 3 santim ile 7 santim arasında bir makro çekim yapabiliyorsunuz ve bu kameranın diyafram açıklığı da f2.4 ve otofokusa da sahip. Bunu söylemeden de geçmeyelim. Peki kameralar nasıl video çekiyor? Önemli bir nokta çünkü telefonları artık bir video edit programı da olarak da kullanabiliyoruz sonuçta. Burada da telefonda 4K çekim yapabiliyorsunuz ve 30 FPS'e çekebiliyorsunuz. 1080'de 60 FPS'e kadar videolar destekliyor. 720p ve 1080'de de yine 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Slow motion yani yavaş çekim olarak baktığınızda ise 120 FPS'te 1080'e 720p olarak da çekim yapabiliyorsunuz. Bir de burada ön tarafta sol üst köşeye yerleştirilmiş ön kamera var. Ön kamerada ise 16 megapiksel. Xiaomi'nin genelde böyle 16, 20, 16, 20, 32 değerlerini görüyoruz. Burada da 16 megapiksellik bir kamerası var. F2.45 değerine sahip. Burada biraz fazla olmuş f değeri. Daha doğrusu çok diyafram açıklığı fazla olduğu için de gece karanlığında ön kamerayla fotoğraf çektiğinizde böyle daha fazla gren görüyorsunuz veya aydınlatması kötü olabiliyor. Bu yüzden de ön kamerası işte diyebilirim. Ama şuna dikkat ettim. Xiaomi ön kamerayı düzeltmeye başladı. Özellikle 11 serisiyle o pudra efekti yüzünüze vermiyor. Efekti kapattığınızda gerçekten kapatıyor. Bu yüzden de bunu sevdim. Ses konusuna geleceğim. Burada Xiaomi gerçekten güzel iş başarmış. Alt tarafta bir hoparlör ve ahizeye konumlandırdığı hoparlörle stereo hoparlör deneyimini sizlere sunuyor. Sesi nasıl? Güzel yani kötü değil. Stereo'dan beklediğinizi veriyor. Mono'dan gerçekten daha güzel. Ama işte bir Dolby Atmos desteği yok. Onun dışında diğer Xiaomi telefonları gibi, son çıkardığı telefonlar gibi, işte JBL gibi, Harman Kardon gibi bir desteği falan yok. Sadece normal standart bir ses sistemi ve stereo olarak mevcut. 3.5 mm'lik kulaklık girişi maalesef yok ki hani Xiaomi kimi modeline koyuyor, kimisine koymuyor. Neye göre buna karar veriyor ben de anlamış değilim açıkçası. Ama ben her zaman söylediğim gibi bilgisayarımda ve telefona Type-C girişli bir kulaklık kullandığım için hiçbir problem yaşamadım. Bağlantı kısmına geleceğim şimdi de burada bir eksiklik görüyorum ben Mi 11 Lite'da. Çünkü burada Wi-Fi 6 bağlantısını beklerdim açıkçası. Çünkü yeni nesil bir cihaz, Wi-Fi 6 olması bence çok daha güzel olurdu. Daha hızlı bağlantıyı sağlardı. Ama burada Wi-Fi 5 ve 802.11 ABG olarak bulunuyor bağlantılarında. Bluetooth kısmında ise Bluetooth 5.1'i destekliyor. Kulaklıkla bağladığınızda veya işte herhangi bir ses sistemine bağladığınızda veya telefona bağladığınızda, görüntü aktardığınızda Wi-Fi Direct üzerinden falan gayet güzel. Ben kullandığım kulaklıkta hafif bir gecikme olduğunu yaşadım böyle. Hafif bir gecikme vardı ama çok fazla bir gecikme değil de diğer telefonlardan bir farkı var mıydı? Çok fazla bir farkı yoktu ama yine de güzel bir ses deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Özellikle kulaklıkla, yani Type-C üzerinden kulaklıkla güzel bir ses deneyimi sunuyor. Netflix'te dizilerimi izledim, işte film falan da izledim. Gayet güzeldi. Bu konuda sizi üzmeyecektir diye düşünüyorum.
Evet, sizler ne düşünüyorsunuz bu Xiaomi Mi 11 Lite hakkında? Benim çok çok olumlu düşüncelerim var. Çünkü gerçekten şu hafifliği özlemişiz. Yani o ağır cihazlardan, Xiaomi'nin ağır cihazlarından sonra, kaba cihazlarından sonra, yani özellikle Mi 10T, Mi 10T Pro, F2 Pro gibi ağır, kaba cihazlardan sonra bence mükemmel bir seçenek olmuş. Rakibi kim? Yine rakibi kendisi, çünkü içerisindeki işlemci aynı, fiyat olarak aynı olan Redmi Note 10 Pro var. Burada hangisini seçersiniz bilemiyorum ama sanki benim tercihim bu cihazdan olacak. Yani Mi 11 Lite'tan tarafa olacaktı. Çünkü gerçekten hafifliği, inceliği, kibarlığı mükemmel. Ekranı, sesi, parlaklığı, oyun deneyimi falan gayet güzel. O yüzden ikisi arasında kalacaksanız, bence benim tarafımdaysanız eğer, yani bu incelik tarafındaysanız, tasarım tarafındaysanız Mi 11 Lite'ı gönül rahatlığıyla seçebilirsiniz diyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu cihaz hakkında? Yorumlarınızı lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşçakalın.